Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın bir arkadaşlar saklambaç oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şu an arkadaşlar saniyemiz bekleyecek arkadaşlar. Şu an gidiyor arkadaşlar. Ben şu an onu izliyorum. Arkadaşlar ben önceden bunlarla bir video çekmeyi düşünüyorum. Sonradan arkadaşlar yılbaşında arkadaşlar video çekeceğim. Unutmayın arkadaşlar kanalıma abone olmayı şu an. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim arkadaşlar. Geçtik zaten direkt. Arkadaşlar kişilere bakalım. Arkadaşlar 3 kişi kaldı. 6 kişi ölü. Pardon 9 kişi vardı, 6 kişi öldü. Şuraya arkadaşlar bakalım. Şöyle. Arkadaşlar 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 arkadaşlar oldu. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. İnşallah ebe olmam arkadaşlar. Ne diyor Muhammed Pro KK. KK öldürememiş. Muhammed Pro'yu bayağı var yani. Yani arkadaşlar 3 kişi öldürebilmiş herhalde. Hadi. Hadi Ertan'ın odası. Arkadaşlar mutfak çıktı. Neyse arkadaşlar canlarımız sağ olsun. Arkadaşlar bu benim gördüğünüz gibi el uzatıyorum ya. Ya yes be. Yes be. Az daha bana geliyordu ya diyecektim arkadaşlar. 2 saat geçti be. Tamam. Arkadaşlar yine bir bay bay sallayayım. Bay bay. Bay bay. <laughs> Oğlum seni döverim ben, yürü git lan. Tamam tamam sakin ol. Arkadaşlar benim bildiğim yer var. Arkadaşlar şurada Ela R var. Ela R 87. Evet. Allah'tan gördüm. Hoppa. Koş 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 koş. Arkadaşlar 2 saat geçer söyleyeyim. La koşsana arkadaşlar, koşmuyor. Şuraya geçmemiz lazım. Hop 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 hop, hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar 2 saat geçti söyleyeyim. Saklanma süresi arkadaşlar. Arkadaşlar bir de diyorsunuz ki arkadaşlar. Hani orada canlı süresi yazıyor ya. Diyorsunuz ki arkadaşlar orada niye direkt ölüyorlar arkadaşlar, kendini bilerek öldürüyorlar. Ya kendini öldürüyorlar arkadaşlar ya da arkadaşlar birisi geliyor ona çarpıyor arkadaşlar. Şöyle atlayalım oba. Şuraya atladık be, dur güzel yere. Arkadaşlar izleyebiliyoruz hatta şeyi. Şimdi lan öldürecek, öldürdü be. Arkadaşlar ben bir kere ebe olduğumda arkadaşlar, hatta arkadaşlar ben ayı olmuştum. Çok hızlı yeteneğim, koşma yeteneğim vardı arkadaşlar. Geç geç bitmez.
Arkadaşlar şu an izleyeyim nerede? Arkadaşlar aha orada, aha orada arkadaşlar. Aşağıda görüyorsunuz. <laughs> Öldürecek. El feda olsun arkadaşımıza. El Fatiha. Atladık be. Arkadaşlar biz ne yapalım biliyor musun bak. Ben niye buraya en aşağı atladım diyorsanız ki sizi yakalayabilir. Hatta arkadaşlar yakalayamaz. Hatta arkadaşlar buraya çıkamaz çünkü yüksekliği olmaz. Buraya çıksa da zor gelir. Zor geldiği için ben de onu oyalarım. Arkadaşlar bir izleyelim. Orada görünüyor. Aa, birisini öldürecek. Ya kaç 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 çabuk kaç. Neyse arkadaşlar şunun üstüne çıkalım. Burada bir kitap varmış. Ay, bana istek gönder. Arkadaşlar kabul edeyim mi? Yorumlarda herkes diyor ki kabul etme arkadaşlar. Benim yorumlarda sizler değil. Kabul etme, tamam kabul etmedim. Ne diyor arkadaşlar? Galaxy Zarci. Arkadaşlar bir de bugün Türkiye ve Fenerbahçe maçı var arkadaşlar Arabistan'da. İnşallah yeneriz. <laughs> Arkadaşlar bakın. <laughs> Kilotta <laughs> çıplak. Captain On King. Arkadaşlar bu kahraman demek. Bakalım. Arkadaşlar bu bizi gebertir söyleyeyim. Sen niye böyle durdun? Elinde su şişesi var. Su şişesi söyleyemedim. Arkadaşlar hatta bütün videolarda Eray var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şibili tuvalet olmuştu. Hatta arkadaşlar o bir gün bize geldiği zaman arkadaşlar biz de size YouTube'a yayınlamak istiyoruz. Bu şeyi yılbaşı özel videomuzu. Arkadaşlar çıkacak bize gelecek. Vallahi ben biliyorum. Arkadaşlar siz benim burada fake'imi görün. Kazanmazsam arkadaşlar like atmayın. Kazanmazsam like atmayın arkadaşlar. Söz veriyorum. Yani atmak istiyorsanız da canınız sağ olsun yani. Arkadaşlar geliyor. Beni gördü herhalde. Şu an bakıyor. Arkadaşlar aşağı atladı. Ezik ezik. Göremedi beni. Şu arkaya geçelim görmesin. Tamamdır arkadaşlar. İşimiz garantide arkadaşlar. Arkadaşlar 10 saniye, 10 saniye geçmeden önce arkadaşlar direkt atlayacağım. Messi gibi koşacağız arkadaşlar. Oğlum bak beni izlediğini biliyorum. Vallahi bir gün seni yakalayacağım. Seni görmedim ama yakalayacağım Beratko. Arkadaşlar beni duymasın. Beni görebilir. Zaten kalan saniye çok az zaten. Bas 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 bas. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Bakalım böyle.
Arkadaşlar sözümüzü tuttuk. Arkadaşlar like atacaksınız hemen. Arkadaşlar 10 kredi aldım ve kazandım. Arkadaşlar sizler de like atacaksınız umarım. 1000 like gelirse çok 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 sevinirim. Başkalarınıza ama arkadaşlar bir sürü like atıyorsunuz, bana atmıyorsunuz. Olmaz böyle. Atın bitsin. Hadi Ertan'ın odası Ertan. Oo arka bahçe arkadaşlar, size gizli bir şey göstereceğim. Neyse arkadaşlar 2 dakika sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar geldim. Aa orada beni geçti. Yes be, beni geçti. Hadi ben ebe olmayacağım ne olur. Yes be arkadaşlar, ebe olmadım. Arkadaşlar sizler de benimle oynamak istiyorsanız size arkadaşlar adımı göstereceğim umarım. Arkadaşlar şimdi size gizli bir yer göstereceğim. Bazıları gidiyor çiçeğin arkasına saklanıyor. Yanlış. Yanlış. Arkadaşlar söz veriyorum, yanlış sizin yaptığınız. Neyse arkadaşlar ben koşuyorum. Hop hop hoppa yana hoppa yana hoppa. Arkadaşlar kaslıysam yorumlara 5 yazın. Çok kaslıyım tabii. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ekranımızı tam ekran yaptım. Arkadaşlar hatta böyle ileri ileri gidip arkadaşlar bu yemin ederim ki arkadaşlar, yemin ediyorum ki derslerim iyi olursa ya da arkadaşlar bu video 1000 ya da 2000 like gelirse size arkadaşlar her birinize 100 tane, 100 değil de arkadaşlar böyle bir 10 tane falan Robux vereceğim. Söz veriyorum. Ama arkadaşlar 2000 ya da 10.000 gelsin. 10.000 ya da 20.000 gelsin. Arkadaşlar şöyle kredi, önce kredi alalım. İnşallah gelir. Arkadaşlar siz diyorsunuz ki buranın üstünde ne var ki zaten. Yazsam olur, yazmasam olur. Diyorsunuz ki şöyle böyle. Orada bir şey bulduk yani. Orada bir fark oldu. Arkadaşlar atladık. Ağacın en üstündeyiz arkadaşlar. Bizi hayatta hayatta arkadaşlar burayı kimse bilmiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar. Dünyadaki sadece 2 ya da 3 kişi bilir. Bu 3 kişi, 3 kişi, 3 söyleyemedim. Heyecanlandım arkadaşlar. 3 kişiden birisi de onda. Ben söyledim. Yani onu da ben biliyorum. Arkadaşlar <clears throat> arkadaşlar boğazım ağrıyor. O yüzden like ve abone isterim yani sizden. 2 saattir bekliyoruz. Hoppa arkadaşlar ben biraz oynayayım. Arkadaşlar 2 saat sonra gelirim. Bay bay arkadaşlar. Gerçekten böyle bir arkadaşlar böyle bir böyle 10 saniye sonra geleceğim arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar 2 dakika sonra geleceğim. Hadi bay bay.
Arkadaşlar tam da 2'de uyandım arkadaşlar. <laughs> Saniyelikti arkadaşlar tabii ki de. Atlasam ne olur acaba? Arkadaşlar tam kulübede. Bak şimdi arkadaşlar ona bay bay çekeceğim. Bay bay. Oy ne oluyor lan? Arkadaşlar beni gördü. <laughs> Gelemiyor, gelemiyor. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar oraya gelemedi. Ezik tabii arkadaşlar. Tabii ben güçlüyüm arkadaşlar. Şaka şaka. Sadece 3 kişiyi mi öldürebildin? Püh. Arkadaşlar biz önceden vallahi billahi arkadaşlar hepsi bütün kişileri öldürmüştüm. Bir kere de bir kişiyi öldürememiştim. Neyse arkadaşlar biraz sonra geleceğim. Arkadaşlar geldim. 2 kişi daha öldürmüş arkadaşlar. Bakalım. Bu ne be? 2 saattir gel arkadaşlar, ben aşağı iniyorum vallahi billahi. Hova. Gel lan, akacak davan da kanla durmaz gel. Ha. Akacak damar da kanla durmaz kardeşim, ben sana geleyim. Arkadaşlar vallahi geliyor. Akacak kamarda dalda durmaz. Arkadaşlar ben en iyisi kaçayım. Arkadaşlar bunu da kazanırsam like atarsanız. Bay bay. Nasılsın, iyi misin koçum? Beni öldüremedi ki. Enerji. Arkadaşlar en altta bir tane şey var. Dur göstereyim. Ay çık, zaten görünmedi. Benim adım arkadaşlar Berat RG 88. Hemen yazın, söylüyorum yavaşça. Berat. Baş harfi büyük. Berat. RG de büyük. 88. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar hatta bu benim. Gördüğünüz eli, böyle el uzatan benim. O be, ben ebe değilim. Ben ebe değilim. Ben ebe değilim. Arkadaşlar inşallah güzel bir oyuna sebep olur. Bir tane bay bay. Bay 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 bay. Gidelim arkadaşlar. Burada da gizli yerler biliyorum. Arkadaşlar burada gizli yer var. Bay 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 bay. Arkadaşlar buradan annem babama selam gönderiyorum. İnşallah onlar da beni görüyordur. Amin. Ablama da selam. Herkese selam. Arkadaşlar kuzenim Eray'a da selam veriyorum. İnşallah beni izliyordur şu an. Arkadaşlar canlı canlı videoda çekeceğim. Söz veriyorum size.
He, yer illaki yere düşeceğim arkadaşlar tabi. Tabi yere düşmezsem ölürüm. İzleyelim. Oturuyor da yatıyor. Gidelim böyle. Arkadaşlar bakalım. Çekti. Niye duruyor lan? Ki arkadaşlar kesin oynamaz. Oynamıyor. Arkadaşlar bu taktik de size gelsin. Şunu alamadık. Nazara mı çektin? Of, öldük. Allah'ına kurbanına geliyor. Tam oraya gidiyor, ben de hemen gideyim. Koş koş koş. O televizyona gideceğim, bu televizyon. Bye bye. Enerji. Arkadaşlar. Kaçıyorum arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Tutturdum. Arkadaşlar çıktık. Arkadaşlar 100.000 like'a geldiğim zaman sizlere yüzümü göstereceğim. 100.000 like söz veriyorum. Yüzümü tam göstereceğim arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Az daha yere düşürdüm. Atlayalım. İşimiz bitti arkadaşlar. İşimiz bitti arkadaşlar. Arkadaşlar sesinizi etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar beni duyabiliyorsunuzdur umarım. Arkadaşlar geliyor, arkadaşlar geliyor, arkadaşlar vallahi geliyor, billahi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Atlayalım. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar seslerinizi etmeyin. Vallahi geliyor. Arkadaşlar. Hakkınızı helal edin, helal olsun derim. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar öldük. Bu sefer arkadaşlar maalesef dislike geliyor bir tane ama. Uf, arkadaşlar yendi bizi, yendi. Bunu güzel bir yere saklanmış. Ben de burayı biliyordum. Ama gelmedim. Burası çok kolay. Buraya da gelebilirdim. Buraya gel, buraya da. Bu zaten ortalıkta zaten. Ben ortalığa her zaman giderim.
Arkadaşlar orada. Arkadaşlar orada. Neyse arkadaşlar, bu videodan da güzel bir hayır videosu oldu arkadaşlar. Neyse. Kendi arkadaşlar ana sayfama geçiyorum ve bay bay diyorum önce de. Ama videoyu kapatmayacağım. Durun bekleyin. Arkadaşlar ana sayfam böyle gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar ve merhaba. Arkadaşlar bu gözlüklü olan benim kuzenim. Başka bir kuzenim. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da arkadaşlar Eray. <laughs> Eray'ı tanıyorsunuzdur. Şibili tuvaletli olan. Bu da Doruk arkadaşlar benim arkadaşım. Arkadaşlar bu da Melon benim sınıftan yani okuldan bir arkadaşım. Arkadaşlar bunun gibi Roblox'ta olabilirim. 51 tane arkadaşı var arkadaşlar şu an. Ben de öyle olmak için kanalıma abone olun. Böyle oyunlar var arkadaşlar, oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyundur arkadaşlar. Benim adımı da gösterebilirim arkadaşlar. Durun. Şurada bir adım var arkadaşlar. Ona da girebilirsiniz. Benim adım Bere. Bunu da girebilirsiniz. İsteğinizi kabul edebilirim ama arkadaşlar fazla istek yapmayın. Yoksa arkadaşlar çöküyor. Neyse arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum. Like butonlarına basmayı unutmayın ve bay bay. Görüşürüz.